Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Özel güvenlik mesleği stresli bir meslek mi arkadaşlar? Çalıştığın yere, yere göre değişir arkadaşlar. Hangi projede, ama ben çalıştığım her yerde belli başlı stresle, yani stresinden dolayı işi bıraktım. Çok stresli bir iş. Oturduğun yerden çalışsam bile stresi yetiyor arkadaşlar. Örnek vereyim. A V M'de çalıştım. Arefe günüydü işi bıraktığımda. İki buçuğa kadar açık tuttular o gün. Yani işte ertesi gün bayram, millet alışveriş yapacak, işte daha fazla satış vesaire. Ayaklarım çatladı devriye atmaktan vesaireden. Yani özel güvenliğin aslında çoğu projede bir iş tanımı yok arkadaşlar. Özel güvenliksin ama onlara geleceğim şimdi birazdan. Daha farklı işler yaptırıyorlar. İşte A V M'de ben otoparkçılık da yaptım. Koşa koşa arabalara yer gösteriyordum. Şurası boş, burası boş. Böyle bir şey yapmak zorunda değilim ama benden istenen bu. Neyse, Arefe günü ayaklarım çok fena ağrıyor. Yani ayakta durmaktan, durmadan devriye atıyorsun, otopark vesaire. Şey geldi, amir geldi yemeğe çık diye. Saat on bir gibi. Yani sekizde yemem gereken yemeği on birde yiyorum. Soğuk patates var işte, içinde bir gram et yok vesaire. Yavaş yavaş yürüyorum yani. Hem bir şeyler var. Hani hayatın getirdiği sorunlar var. Bir de çok yoruldum. Bir de herkese bir yeri tarif ediyorsun vesaire. Ayakta duruyorsun sabit. Volta atmak da yasak. Volta attın mı serseri olmuş oluyorsun onlara göre. Arkamdan bağırdı, asker emeklisiydi. Hızlı yürüsene, koşsana diye. Kardeşim sana ne? Benim otuz dakika yemek vaktim var. Onu istediğim gibi kullanırım. İstersem yemek yemem. O gün adamla kavga ettik, tartıştık, işten çıktım. Yani çok stresli iş. Siteye girdim. Sitede oturuyorsun, masan var vesaire. Araç geliyor farklı plakayla, giremezsin. Yani nereye gideceksin, gideceği yeri söylemiyor. Tüpçü geliyor, sütçü geliyor. Ben söylemem deyip geçiyor. Yani basıp geçiyor arabayla, sana ne diye. Tehdit edenler oluyor. Yani oturarak çalışıyorsun ama o kadar fazla stres ki. Bir de bazı sitelerde tek kişi çalışırsınız. Yani projeye fazla eleman vermezler, ödeme yapmak istemezler. Tuvalet ihtiyacını karşılayacaksın, yerine koyacak kimse yok. Site sakinine zaten diyemiyorsun. Çocuk falan olursa onları yerine koyabiliyorsun. Gelirsen düğmeye bas. E çocuk düğmeye basıyor, bu aracı içeriye kim aldı? Bu plaka hani nerede kayıtlı? Sen ne biçim güvenliksin? Yani tuvalet ihtiyacını bile yapamadığın yerler oluyor, projeler oluyor o derece. Yani kadın geliyor, benim çocuğum dışarı çıkmış, sen ne biçim güvenliksin diyor. Abla lavabodaydım diyorsun, anlamıyor. Bir kişi daha alın o zaman. Yani dönüşümlü bu ihtiyacımızı karşılayalım arkadaşlar. Ben özel güvenlik mesleği yaptığıma çok pişman oldum. Çok stresli bir iş.
Yani başka ne örnek verebilirim? Apartman yöneticisi ot yolmamı istedi. Yoldum, sabrettim. Ondan sonra kapıcı hastalanmış mı ne, giriş merdivenleri bana viledayla silmemi istedi. Ben yapmam dedim bu işi. Beni şirkete şikayet etti. Şirket işten çıkardı. Böyle yani özel güvenlik sektörü öyle oturduğun yerden iş yapıyorsun. Sadece oturduğun yerden iş yapsan bile kafan kazan oluyor. Oturmak da sıkıyor arkadaşlar. Çünkü bir şey yok. Öyle sağına soluna bakıyorsun. Telefonla oynasan o da suç. Telefonla oynamak da çıkma sebebi, işten çıkarılma sebebi. Neler neler ya. Stresinden ben bıraktım yani. Hamballık yapsaydım o kadar stres olmazdım. Daha çok konuşurum da. Gerek yok. Bir sürü özel güvenlik arkadaş var video çeken. Onlar da anlatır. Yani yerine göre çok rahat çalışabileceğiniz projeler var. Ama onlar için de klasik söylem bir tanıdık olması lazım arkadaşlar. Tanıdık olmadı mı olmuyor. Görüşürüz.